Bir kadın misal başına bir iş geliyor, gidiyor devlet şey gidiyor kolluk güçlerine anlatmaya çalışıyor. Ana dilinde, özellikle kırsalda ana dilinde kendi derdini, kendi sorununu anlama, anlatamadığı için yetersiz kalıyor. Buna cevabı da yetersiz kalıyor, koruması da yetersiz kalıyor. Neden ana dilinde kendisini ifade etmiyor? Yani birimlerimiz de eksik. Kadınla ilgili, kadın dayanışması, kadın yani kadını koruyup kollayacak ne var bu ülkede? Yok aslında. Hani kadının başı dara girdiğinde kadın sığınma evinin dışında hiçbir yer yok. Eksiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri yani bir yerde sanki destek görüyor. Gerçekten yani kadın kadın katlediliyor, sadece kadınlar yürüyor. Ya aslında yani toplumsal bir şey olduğunda kadınlar her yerde barışı, her yerde her şeyin hakkını savunuyor. Ama bir kadın katledildiği zaman bakıyorsun sadece kadınlar. Bir iki tane kadın alıyor, bir, birkaç tane kadın yürüyor, şey yapıyor. Erkekler tamamen duyarsız, sessiz, hükümet aynı şekilde. Kadınların e, hakkını, hukukunu, e, eşitlikçi bir e, yasa çıkarılmasını istiyoruz. Yani bu cezaların ağırlaştırılması gerekiyor aslında. Çünkü yani e, bıçak çekiyor, silah çekiyor, öldürülüyor, katlediliyor. Hiçbir tane ağırlaştırılmış bir suç biz görmedik. Hatta salıveriliyor, yarım bıraktığı işi tamamlıyor. Yani gerçekten bu çok acı bir şey. Bu İstanbul Sözleşmesi'ne gelmek istiyorum. Bu acaba hükümete ne kattı? Sadece kadın cinayetlerini arttırdı. Elimizdeki verilere göre İstanbul Sözleşmesi kaldırıldıktan sonra kadın cinayetlerinin arttığını görüyoruz. Yani bu hatta ondan daha güzel bir yasanın çıkarılmasını istiyoruz. Daha kapsayıcı kadınları, daha koruyucu, kollayıcı.
Eğer Türkiye bir barış sürecine giriyorsa her şeyden önce kadın katliamlarını ortadan kaldırıp e, ana olan ana olan e, kişilerle barışmaları gerekiyor. Çünkü her gün sokakta bir kadın öldürülüyor, on kadın öldürülüyor. Biz bu kadın katliamına karşı e, var gücümüzle çalışmamız gerekiyor. Bu katliamı ortadan kaldırmamız gerekiyor. E, daha sonra e, Hak, hukuk ve adaletten bahsetmemiz gerekiyor. Mesela barış sürecindeyiz. Sadece Kürtçe şarkı dinledikleri için polisler tarafından hamile bir kadın tartaklandı ve şu anda ölümle pençeleşiyor. Bunun gibi binlerce kadın kocaları tarafından, babaları tarafından, anne, abileri tarafından töre cinayetlerine kurban gidiyor. Biz bunlara karşıyız. Biz kadın olarak kadın katliamını kınıyoruz ve kadın katliamına dur diyoruz. Kadın kıyımına dur diyoruz. Önce kadınla barışın. Önce kadının can güvenliğini sağlayın. Sokak ortasında sadece boşanmak istediği için, sadece şiddet görmek istemediği için kadınlar katlediliyor. Tek suçu ben artık şiddet görmek istemiyorum. Ben bir insanım ve seninle şiddet görmek için evlenmedim, mutlu olmak için evlendim. Berdel olayları, kuma olayları çok çok e, Kürt özgürlük mücadelesiyle birlikte bayağı azaldı. E, fakat hala yer yer e, töre cinayetlerini biz duyuyoruz. E, küçük yaşta tecavüze uğrayan kadınları duyuyoruz. Yasalara baktığımız zaman da caydırıcı değil, kadını korumacı değil, yetersiz. Biz e, başta söylediğim gibi her şeyden önce İstanbul Sözleşmesi'ni kadın olarak istiyoruz ve kadın kıyımına dur diyoruz. Şu anda Orta Doğu'da çok acı bir gerçek olan bir savaş var. En çok acısını çeken kadın ve çocuklardır. Ve maalesef Türkiye'de kadın evleniyor, öldürülüyor. Siyasette yer alıyor, öldürülüyor. Boşanmak istiyor, öldürülüyor. Evlenmek istemiyor, öldürülüyor. Biz buna karşıyız.
û Xwedê vî ew hanê sûreca hanê bi xêr ke, dilê rehet ke, qezasız belasız bike. Em barışê dixwazin, em dayik biratiyê dixwazin, yekheviyê dixwazin, serî da jî piştî wî jî êdî qetlema jina, jin dibên boşanmış dibin, zorê heqaretê lê dikin, dibên boşanmış dikujin. Li orta rê da jina dikujin. Êdî bira vê qetlîama hanê em rica dikin, hêvî dikin ser navê jinê bira vê qetlîama hanê vî ew hanê bira êdî qapat kin. La em Kurd, Türk, Ereb, Ecem em tev bira ne, em tev destê hev jin. Em destê hev bigirin vê qetlîama hanê gere bê qapatkirinê û dî bes e, yani zulmê ser navê jina û qetlîamê kirin û zulmê kirin û dikujin û dayik Êdî bes e yanî, destê wan êdî bes e yanî, destê wan ew ê hanê yanî jin jî em jî însan in. Ma jin jî ew ça Xwedê dayî werda jina jina li qarşê xwe kone zanin. Em jî hene. Ma jin jiyan azadî jin tene ba mêr jî tene bû. Êdî bes e qetlîama hanê em rica dikin hêvî dikin bira vê qetlîama hanê êdî ji nava me bê hilanînê vî zulm û zora hanê ji nava me bê hilanînê em biratiyê dixwazin ser navê temamî dayika temamê alemê em biratiyê wekheviyê xwişk û biratiyê dixwazin em dixwazin destê me bi hev re be.
Türkiye geneli baktığımızda, hatta dünya geneli baktığımızda artan bir kadın katliamı var. Bunlarla başa çıkmak için önce ailemizden kadının yaşamsal temelini, kadının ihtiyacı, kadının özgürlüğü, kadının e, bakış açısını önemseyen bir toplum. Önce aile, sonra toplum, sonra çevremizi yaratmak zorundayız biz kadınlar. Ama biz bunları devlete sunduğumuzda devlet kalıcı bir çözüm bulmuyor. Cezayı caydırıcı cezalar vermiyor. Caydırıcı cezalar vermediği sürece ve kadın katliamlarıyla karşı karşıya kalıyoruz ne yazık ki. Ve bunların önüne geçmek için biz kadınlar ne yapabiliriz? Örgütsel bir duruşu nasıl sağlayabiliriz? Nasıl bir araya gelebiliriz? Bunlara hep kafa yormamız gerekiyor. Yorduktan sonra inşallah büyük bir çözüm olur bu kadın katliamlarıyla ilgili. Tabii ilk önce devletin bununla ilgili caydırıcı adımlar atması gerekiyor. Azami sürece nasıl indirgenebilir o şekilde caydırıcı cezalar vermesi gerekiyor, gerekiyor devletin mesela birinci adım olarak. Sonra bizim kolumuzun üzerine düşen görevlerimiz vardır, evet. İşte bunları da nasıl yapabiliriz? Toplumsal güçle. Toplumsal güçle yapabiliriz. Tabii bunu sırf kadına indirgersek eksik kalır. Bunu önce eşimizden, sonra babamızdan, sonra kardeşimizden bunları kavratarak güçlenebiliriz.